Akvaryum Günlükleri kanalından hepinize merhabalar, sevgiler arkadaşlar. Bu videomuzda işte bu gördüğünüz haşmetli akvaryumumuz yer alacak. Onunla ilgili bayağı bir çalışma yapmıştık biliyorsunuz zaten şu an benim kanalımda galiba en fazla izlenen video. Yani bu kanalın iyi bir başarısı. 10.000'in üzerinde bir görüntüleme aldı bu akvaryum kurulum aşamaları biliyorsunuzdur. Açıkçası beni çok zorlayan bir akvaryum olmuştu. Hem kurulum aşamasında hem daha sonrasında resmen canımdan can götürdü diyebiliriz. Ama şu anda elde ettiğim görüntüye bakacak olduğunuzda gönül rahatlığıyla diyebiliyorum ki değdi. Yani gerçekten istediğim görüntüye yaklaştım, çok yaklaştım hemen hemen. Ara ara biliyorsunuz bu akvaryumla ilgili çektiğim diğer videolarda da fazlasıyla ağlıyordum, zırlıyordum. Bazı şeylerin istediğim gibi gitmediğinden falan çokça söz ettiğimi hatırlıyorum. Biraz başınızı ağrıtmış olabilirim. Özellikle bana katlanabilmiş olanlarınıza teşekkür ediyorum. Sancılı bir süreçti. Psikolojik olarak da kendimi iyi hissetmeye ihtiyacım vardı. Yani o yüzden içimi dökecek birilerini arıyordum diyelim. Eşime de çok zırıldanmak istemiyordum. O da çünkü hani beni hep hayal kırıklığı içerisinde gördüğünden bir yılmışlık içerisine girmişti aynı zamanda. Ama işte bir YouTube kanalım olduğunda ve içimi dökebileceğim insanlar olduğunu görünce haliyle ben de içime atmadım. İçime attığım zaman şişiyordum çünkü. Şimdi biz aslında bu daha evvelki videolarda size yakın şikayet etmiş olduğum şeylerden neredeyse tamamıyla arındık, kurtulduk. Yosun problemi diyorduk, halloldu. <clears throat> Yine çok fazla para harcadık. Biliyorsunuz bir arıtma cihazı problemi geçti benim başımdan. Akvaryumun suyunu iyice arıtabilen bir şey almadığımdan, hesaplı bir şeye kaçtığım için acı sonuçları oldu. Yani akvaryumun sertliğini, akvaryum suyunun sertliğini falan ayarlayamamıştım o dönem. Bazı problemler bundan kaynaklı meydana geliyordu. Bunu fark etmiştim, yakalamıştım. Çünkü bizim buralarda şebeke suyunda ciddi oranda silikat vesaire de var. Aynı zamanda burada çok yüklü miktarda kum kullandığım için o da suya silikat salınımı yapıyordu. Bunlar tabii yosunu tetikleyebilecek bazı faktörlerdi. Tabii ben de araştıra araştıra, okuya okuya bunları öğrendim açıkçası. Bizim için hem deneme hem yanılma süreçleri oldu. Ama çoğu zaman da doğruyu bulmayı başardım. Filtre malzememin, sump sisteminin içerisine mesela silikat önleyici filtre malzemelerinden ekledim. Öncelikle işe bununla başladım. Sonra arıtma cihazımı yeniledim. Daha güzel bir şey aldım.
Tabii müşteri memnuniyeti önemliydi. Önce yorumlarına baktım. Yani satın alan kişilerin tecrübelerini inceleyerek satın aldım ve ben de çok memnun kaldım o üründen. İstediğim saflık derecesinde akvaryuma su vermeye başladım. Ondan sonra biliyorsunuz aydınlatma ile ilgili problemler vardı. Ki beni en çok yaralayanlardan bir tanesi buydu. Cebimden, cüzdanımdan çok fazla götürdü. Zaten akvaryumu kurarken belli bir maliyetin çok çok üzerine çıkmıştık. Hesapladığımızdan daha fazla para harcamıştık. Üstüne üstlük bir de aydınlatma konusundaki yanlış tercihlerimiz dolayısıyla kat ve kat daha fazla para harcamak zorunda kaldık. Ben normalde şu arkadaki aydınlatmayı Chiros'un bir modeli olur kendisi. Gerçekten halen kazıklanarak aldığımı düşünüyorum. Ama sorun değil. En azından Orion LED'in, yani elimde mevcut olan, hani sizin daha önce yetersiz dediğiniz Orion LED'in aydınlatmasıyla beraber kombinleyerek güzel bir ışık derecesi elde ettik. Işık seviyesi elde ettik, şiddeti. Ve bu şekilde buradaki bitkilerimin çok daha hızlı bir şekilde toparladığına şahit oldum. Tabii ki zayıf ışıktan kaynaklı olarak kahverengi yosun problemimiz vardı akvaryumda. Aslında basit bir yosun türü olmasına rağmen ben elimde güçlü bir aydınlatma olmadığından onu bir türlü çözemiyordum. Aynı zamanda tabii bir takım işte mekanik temizlikler falan da yapmak lazım. Sık su değişimleri ilk etapta yapmak gerekiyor gibi gibi. Hani bunlara da dikkat ettim bu süre içerisinde. Aydınlatmalarımla beraber akvaryuma güçlü bir ışık verdim. Dediğim gibi birazcık temizliğimi arttırdım. Mesela akvaryumda hatırlıyorum ben arıtma cihazını değiştirdiğimde, ilk temin ettiğimde 3-4 günde bir %50 oranında su değişimleri yaptım. Bu da tabii akvaryum suyunu hızla farklı bir çehreye soktu. <clears throat> Onun dışında <clears throat> affedersiniz. <clears throat> Onun dışında hatırlayacak olanlar vardır. Hatta kanala bununla ilgili de video yükledim. Tabii o beklediğim izlenmeyi almadı ama önemli değil. Ben de öyle bir etki uyandırmasını beklemiyordum. İnsanların yabancı olduğu da bir şey. Şurada göreceksiniz mesela. Şöyle yaklaştırayım. İşte burada çok enteresan bir cihaz devreye girdi. Hayat kurtarıcı diyelim. Çok enteresan gerçekten. Yüce şeyler beklemeli miyiz? O konuda kafamın karışık olduğu bir cihaz satın aldım Çin'den. O gördüğünüz Chiros'un, yine Chiros markasının Dr. Mate Bluetooth 4. versiyonu. Bu işte suyu elektrolize eden ve bu şekilde belli bir seviyede hani su kalitesini muhafaza eden, suyu zararlı mikroorganizmalardan, patojenlerden, yosun diatomlarından, mantar sporlarından arındıran bir cihaz olarak karşımıza çıkıyor. 3 farklı modu var. Zaten bununla ilgili kanalda video var. Elimden geldiğince anlatmaya çalışmıştım. Bazı hobici abilerimiz de mesela hatta o Videonun altına destekleyici yorumlar yapmışlar sağ olsunlar. Benim hani anlatamadığım şeyleri kendileri güzelce yazmışlar. Onlar da takviye edici olmuştu. Bakın mesela bu cihaz şu anda çalışıyor. Ben bundan istediğim verimi fazlasıyla aldım. Yani sudaki hani ürün bana vaat etmiş olduğu her şeyi aslına bakarsanız sevgili arkadaşlar yerine getirdi. Ben ne bekliyordum? <clears throat> İşte suyu zaten arıtılmış su veriyorum ama sonuçta bilemezsiniz yani. Ne kadar mikroorganizma barındırdığı, mantar olup olmadığı bu gibi durumlar hakkında ben bilgi sahibi olamıyorum. Ayrıntılı ölçüm kitlerim olmadığı için ya da bir şekilde bunlar gözlemlenebiliyorsa, ölçülebiliyorsa benim bu tip yöntemlerden haberim olmadığı için ben işimi garantiye almak istedim. Çünkü balıklarımdan da hani 2-3 balığımdan da hasta olan olmuştu. Cihazın kurulumunu yaptıktan sonra beklemeye başladım. Hayırlı bir sonuç elde etme umuduyla ve çok şükür bana istediğimi verdi diye düşünüyorum. Yani yapmış olduğum doğrular arasında sadece bir argümandı. Sadece hani her şeyi iyileştirmeye çalışırken kullandığım bir doz ilaçtı diyelim bu cihaz için. Çünkü aynı anda yapmak istediğim, yapmaya çalıştığım birçok şey vardı. Yanlış bir tane değildi çünkü birden fazlaydı. Hepsini birlikte aradan çıkarmaya çalışınca bu defa o çarkın döndüğünü gördüm. Dediğim gibi burada biz Dr. Mate'den güzel bir netice aldık. Emin olun bu akvaryuma onun da çok fazla katkısı oldu. Asla bu ürünün reklamını falan yapmıyorum. Chiros yetkilileriyle görüşmüştük zaten birkaç defa ama öyle bir reklamlık falan bir durum yok. Zaten kanalın etine budu ne. Ben faydalanmak isteyen arkadaşlar için de özellikle tavsiye edebilirim diye düşünüyorum. Tabii hangi şartlar altında çalışabileceğini falan kullanabileceğinizi yine internetten araştırarak okuyabilirsiniz. Çünkü her akvaryuma gitmeyebiliyor. İlk kurulum aşamasında satın alıp kullansanız daha efektif olabiliyor gibi gibi durumlar var. Bu cihaz da dediğim gibi hani bizim yapmış olduğumuz doğrulardan bir tanesiydi ve çok işimize yaradı. Onun dışında tabii bu suyu biraz daha açıkçası iyi sirküle etmek gerektiğini düşünmeye başladım. Şöyle hatta birazcık yaklaştırayım size akvaryumun üstünü. Beraber bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi burada sump sistemimizden bir çıkış var. Evet. Ama akvaryumumuz fazla büyük. Aynı zamanda benim tercih etmiş olduğum tasarım şöyle gördüğünüz gibi iki tepecikten oluşuyor. Ve sampa gidecek suyun dönüp hani şu tepeye çarpmadan buraya girmesi biraz mucize gibi bir durum. Öyle olunca benim tasarımın kurbanı oldu içerideki su sirkülasyonu. Bununla ilgili bazı arkadaşların yorumları da vardı. Kendilerine teşekkür ederim. Onlar da iyi yakalamışlardı. Hani tasarımdan dolayı iyi döndüremeyebilirsin, çeviremeyebilirsin gibi. Doğrudur. Onu ben de fark etmiştim.
Ama aklımda da yani bir şekilde bu vardı. Çöp olmayacağından emindim sump sisteminin de. Yalnız dediğim gibi şurada bir ölü bölge oluştu bu tepecikten dolayı. Artı orada zaten bir sump çıkıntısı var. Sump'ım içeride. Akvaryumun kendi içerisinde. Ben de bu problemi çözebilmek adına açıkçası biraz olsun bir dalga motoru satın aldım. Şimdi bu dalga motoru sayesinde biliyorsunuz durgun sularda yosun oluşma eğilimi daha fazla oluyor. Ama suyu böyle çok hareketlendirdiğiniz zaman tabii balıklarınızı ve bitkilerinizi de yormayacak şekilde. Mesela ben bir tane almıştım ilk başta. Bu Sobo marka bir dalga motoru bu arada. Yanılmıyorsam da en düşük güçte çalışanı. Çünkü ben 400M aldım bir ara Sobo'nun. Ve buradaki hani böyle nasıl söyleyeyim çer, çöp, balık pisliği ne varsa havalandırdı, bulamaç etti suyu. Dedim ki bu olmayacak. Satıcıdan Allah razı olsun. Ankara'da bir pet shop, Mix Pet. Belki duymuşsunuzdur. Teşekkür ederim kendilerine. Çok naziklerdi bana karşı. Ürünü ben normalde satın aldım. Üzerinden bir ay geçti, hiç denemedim bile. Kutusundan çıkardım, bir ay sonra bir çalıştırayım dedim. Baktım ki ortalığı kasıp kavurdu. Sonra işte satıcıya ulaştım vesaire. Dedim ki ben ürününüzü bir ay önce satın aldım fakat emin olun ki bugün denedim. Hani inşallah da inanırsınız. Olmuyor da dedim. Hani videosunu falan da çekmiştim akvaryumu nasıl dağıttığının. Kendileriyle paylaşınca tamam dediler, bize yollayın. Daha düşük bir model gönderelim vesaire. O konuda koordinasyon sağlayabildik kendileriyle ve hallettik meseleyi. Şu an en düşük güçte olan geldi. Ben burada benim Dr. Mate'den çıkan işte elektrolizi, yani şöyle suyun içerisinde yayması maksadıyla da aynı zamanda kurdum bu dalga motorunu. Hem dediğim gibi suyu çok güzel bir şekilde sirküle edip sump sistemine itebiliyoruz. Hem de burada gördüğünüz gibi Dr. Mate'in daha işlevsel çalışmasını, yani o yapmış olduğu çalışmayı tüm akvaryuma yaymasını sağlıyoruz. Burada iki tane temel hedefim vardı. Dalga motorunu kullanırken beni ihya etti. Şimdi merak edeceğiniz ne olabilir diye düşünüyorum. Son gördüğünüzden bu yana şu an boş bir akvaryuma bakıyorsunuz. Evet. Balıklarımı maalesef yapmış olduğum başka bir yanlıştan dolayı kaybettim. Çoğunluğunu. Melek balıklarımı belki hatırlarsınız. İki tane vardı zaten. İnci gövde mi diyelim. Birazcık baş kısımları sarı. Net inci gövde diyemeyiz ama inci gövdemsi. İki tane melek balığım vardı. Onun dışında hatta bunları bir ara akvaryumdan çıkarmıştım.
Buraya yosunlarla mücadele etmesi için karides salmak adına karidesleri salmıştım. Bunları farklı bir yere geçirmiştim. Belki hani önceki videolarımdan takip eden varsa bilir. Sonra geri getirdim tabii de. O kaza yaşandığında şükür ki melek balıklarım burada değildi. Kaza ne? Açıklayayım. Şimdi ben su değişimini yaparken sevgili arkadaşlar, tabii ki şurada bakın tüpüm var. Bunu ne yazık ki akvaryumun altına iteleyemiyorum. İmalat aşamasında bir yer oluşturulmadığı için dışarıda sorun değil. Ben memnunum gayet böyle de. Görünmüyor pek de zaten. Ben karbondioksidi su seviyesine indirdim, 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 çektim. Arıtma cihazıyla su vermek tabii ki az verdiği için yavaş sürüyor. Karbondioksidi de kesmeyi unutmuşum arkadaşlar. Normalde yapmam. Yani dalgınlığıma gelmiş. Ben suya karbondioksit vermeye devam ediyorum. Su seviyesi iniyor. Suyu da işte hani arıtmadan gelen suyla tazeliyorum. Fakat az verdiğim için o sudaki hani oksijen seviyesi çok hızlı bir şekilde düşmüş. Yani gece vakti o şekilde bıraktım akvaryumu. Sabah uyandım. Ertesi gün iş yoktu zaten. Uyandım, kontrol etmeye bir baktım. Balıklarımın %90'ı ölmüş. Aralarında işte can çekişenler falan var. Hangi balık türlerinde bir şey olmadı? İşte şurada mesela pigme çöpçüler var ortada. Onlara bir şey olmadı. Onun dışında bir tane rasporam vardı. Hengeli raspora. Ona bir şey olmadı. Şurada hemen köşede hatta. Çok gariptir. Ona bir şey olmadı. Bir tane kiraz barb çiftim var. Ona bir şey olmadı. Şurada dişisi var hatta. Şu arka tarafta da erkeği var. Onlara bir şey olmadı. Onun dışında hepsi zarar gördü. Diğer akvaryumdaki melek balıklarım da dediğim gibi hani bu karides olaylarından dolayı sağ kurtulmayı başardılar. Farklı bir akvaryumda oldukları için. Onlar hatta biraz da büyüdüler. Maalesef bu acı kaza bizim bu süreçte başımıza gelen en kötü şey oldu. Çok üzüldüm tabii. Eşim teselli etmeye çalıştı falan. <laughs> O da olmasa yani ne yapacağız bilmiyorum. Bu hobinin içerisinde tabii böyle kazalardan kaynaklı şeyler de olabiliyor. Canlıyla ilgilenmek zor. Ben hani çok da başıma gelen bir durum değil açıkçası. Bu tip bir şey ama bunu da yaşamadım demem en azından. Görüyoruz. Her şeyi teker teker yaşayamadığımız, <laughs> göremediğimiz, tecrübe edemediğimiz ne varsa karşımıza bir bir çıkıyor.
Bunu da bu şekilde sizle paylaşmış olayım. Bu akvaryumda tabii ki balık eklemesi yapacağım ama balık eklemesinden önce düşüneceğim. Tabii Monte Carlo'larım mesela yayılmadıkları bazı alanlar var. Minik minik oralara doğru ilerliyorlar. Onlar güzelce bir yayılsın, istediğim o. Onun dışında arka planı biraz daha güzel bitkilendirmek istiyorum. Mesela şurada hani Pogostemon erectus'larım var. Güzel oldular. Belki budayıp yanlamasına doğru onları dikmeye devam ederim. Ya da helferilerle ilgili bir sıkıntı yok. Onları ben ortaya çektim artık. Arkada olmuyorlardı. İlkten arka plan bitkisi gibi düşündüm ama şu anda anladığım kadarıyla orta planda daha iyi göründükleri izlenimini oluşturdu bende yapıları itibariyle. Arkada işte reynekiler var. Yani reynekiler, ben tabii gübre konusunda çok çok iyi olmadığımı söylemiştim. Ölçüm testlerine ve kitlerine de sahip değilim. Çok istediğim kırmızı rengini alamıyorlar ama belki de bu bitkilerin fıtratında böyledir. Hani çok da kırmızılaşmıyorlardır falan. Abartılı bir kırmızılık da istemiyorum. Belki onların sayısını yine budayarak arttırabilirim, diplerine dikebilirim. Ya da ileriki tasarımımda düşünmezsem komple kaldırabilirim. Şu an ne yapacağıma karar vermedim. Ama ilk etapta benim istediğim balık eklemeden önce arka planı biraz daha güzelce bitkilendirmek. Yani bir hat çekmek tabiri caizse, yapabilirsem yapacağım. Onun dışında başka bir planımız var mı? Tabii ki işte bitki eklemek, balık eklemek dedik. Bunlar şu anda çok pahalı ve benim başka harcamalarım oluyor. O yüzden yapamıyorum. Ama burada benim için teselli olan şey, para döktüğüm her şeyin benim elimde birer cesur askere dönüşmüş olması. Yani dalga motorum. Yosunla mücadelede yine efektifti, iyiydi, etkiliydi. Hakeza Dr. Mate gerçekten işime yaradı. Arıtma cihazı yeni satın aldığım, biraz çileli bir kurulum süreci olsa da ilk başta gerçekten faydasını gördüm. SAM sistemine eklediğim bazı filtre malzemeleri, işte silikat önleyicisi, şusu busu. Yani aydınlatmaları hayata küsmeyip beraber kullandım. Biraz tipsiz bir görüntü ama en azından bitkilerin sağlığına kavuştuğunu görüyorum. Bu beni mutlu ediyor. Hem gözüm de alıştı. Şu anda yani bunların hepsini böyle bir araya getirdiğimizde bu denklemde istediğimiz sonuca ulaşıyoruz gibi duruyor. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi çoğunlukla size olumlu haberler verdiğim bir video oldu. Özlemiştim açıkçası böyle umut dolu paylaşımlar yapmayı.
Yani emin olun, size 2 ay boyunca bu akvaryumdan video gelmediyse sebebi tamamen buydu. Ben bu toparlanma sürecinin çok titizlikle yürütülmesini istedim. Hani çok hassasiyetle bu meselenin üzerinde durdum, emin olabilirsiniz. O yüzden bu akvaryum bir müddet kendi kabuğuna çekildi ama gördüğünüz görüntüyü de netice itibariyle oluşturabildik. Artık bundan sonraki maçlara bakacağız. Şu an için her şey yolunda, nazar değmesin diyelim. Gerekli bakımlarını yapıyorum. Su değişimlerini aksatmamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince bu akvaryumu çok çok güzel bir şekilde yaşatmaya devam edeceğim. Kurulum fikrimiz, tercihimiz değişene kadar böyle gider diye düşünüyorum. Geliştirdikçe bu akvaryumumuzla ilgili videolar gelmeye devam edecek. Sizden tek istediğim beni desteklemeye devam etmeniz ve çevrenize önermeniz. Eğer bu hobiyle ilgisi olanlar varsa daha geniş bir kitleye hitap etmek ve bildiklerimi ya da tecrübelerimi diyelim amatör bir akvarist olarak kendimce naçizane aktarmak isterim. Beraber bu kanalı büyütebiliriz. Daha güzel bir kanal haline getirebiliriz diye düşünüyorum. Şu anda yaptığım şeyler genellikle hep verdiğim mücadelelere dayalı izlenimler ve görüntüler olsa da bir süre sonra her şey rutine bindikten sonra ben de bilgilendirici bazı videolar çekmeye çalışacağım. Yani yapmak istediğim, aslında şu an yaptığım da o. Bu problemlerle, hani en azından bir yosun problemiyle ben biraz maliyetli yüzleştim ve çetin bir savaş oldu. Belki herkes böyle yapmak istemeyebilir ama birçok arkadaşımızı hobiden soğutan bir maalesef sorun. Ben yılmadım. Daha fazla uğraştım, daha fazla üzerine gittim, inatlaştım ve meyvesini topladım. İnşallah sizler de yosun belasıyla uğraşıyorsanız belki benim taktiklerden birkaç tanesine ya da bir tanesine başvurarak bu problemden kurtarırsınız kendinizi. Bundan sonraki videom tahmin ederim ki artık her şeyi tamamladığıma göre ekipman bakımından belki bu akvaryumun gerçek maliyetinin ne olduğuyla ilgili olur. Çünkü çok fazla soran arkadaş da oldu. Tek tek mesela aldığım ekipmanların fiyatını listelememi, onunla ilgili bir video çekmemi isteyenler oldu. Yapacağım. Ben bu akvaryumun 50.000 TL'ye mal olduğu ile ilgili bir başlık atıp videoyu sizlerle paylaşmıştım ama onun üzerinden, o köprünün altından çok sular geçti. Daha fazlaya çıktı. İnşallah sıradaki videom onunla ilgili olur ya da bir ufak sorun var. Sorunumuz var başka akvaryumda, yani diğer karides akvaryumunda. Belki de onunla ilgili olur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, eğer içeriklerimi sevdiyseniz videolarımı beğenmeyi, bildirim çanını açmayı ve arkadaşlarınıza kanalımı önermeyi ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.